Büyükşehir Belediyesi ile yaz aktiviteleri biter mi? Asla bitmez. Şu anda Türkiye'nin en gözde tesislerinden birisi olan Büyükşehir Belediyesi Sukaypark'tayız.
Tesisimiz iki bin on üç yılından bu tarafa hizmet vermekte. Son yıllarda Kayseri'nin en gözde tesislerinden biri haline geldi. Yurt dışından, yurt içinden, çevre şehirlerden ziyaretçiler alıyoruz.
Türkiye'nin birçok şehrini gezdim. Böyle bir hem fiyat yönünden hem hizmet ve güzellik yönünden hiçbir hizmet alamadık. Bu yüzden de Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediyesi Sukaypark'ı çok seviyorum.
Türkiye'nin çeşitli illerinde görev yaptım. Kayseri bir başka bir şehir olarak gördüm. Özellikle bu belediyenin Spor A Ş'nin etkinliklerini elimden geldiği kadar değerlendirmeye çalışıyorum. Diğer şehirlere de ben gittim ama gerçekten hem personeliyle hem fiyat olarak hem fiyat olarak gerçekten çok güzel.
Büyükşehir Belediyesi Sukaypark'ta yazımız çok güzel geçiyor. Burada işte makineler var. Makineler bizi saatte yirmi kilometreyle çekiyor ve biz de onlara tutunmaya çalışıyoruz. Yani burası çok güzel bir yer. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim.
Sukaypark'ta yazımızı neşelendirmek için geldik. Su kayağı çok eğlenceli geçiyor burada. Parkurlarımız ve daha da eğlenceli yerlerimiz oluyor. Çok eğlenceli bir aktivite. Hepinize tavsiye ederim. Sukaypark gerçekten çok güzel ve çok seviyorum.
Bu senenin yeni öğrencisiyim. Her gün bu saati iple çekiyorum ve heyecanla koşa koşa geliyorum. Burada çok güzel vakit geçirdim ve yeni arkadaşlar edindim.
Ben burada iki yıldır buradayım ve burada çok güzel arkadaşlar edinip kayıyoruz. Öğretmenlerimiz de çok güzel bize doğru yanlışı öğretiyor.